Hepinize selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle roaccutane tedavimi paylaşacağım. Yani bu bir aylık süreci. Ve her ay böyle videolar gelmeye devam edecek. İşte zaten bu birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay falan tedavim ne kadar sürerse her ay burayı güncelleyeceğim. Çünkü ben böyle videoları izlemeyi çok seviyordum. İnsanların yüzündeki değişimi ben de en ince ayrıntısına kadar anlatmak istiyorum. O yüzden böyle bir seriye başladım. Tedavimin aslında bu sivilcelerle uğraşmaya başlama sürecimin en başından başlamak istiyorum. Çünkü ilk işte 1-2 yıl önce galiba üniversitenin ilk zamanlarıydı. Doktora gittim ve o an kullandığım hapın gerçekten adını hatırlamıyorum ama antibiyotikli, yani sivilceler için olan bir hap verdi galiba doktorum. Bir ay onu kullandım. Sonra tekrar kontrole gittiğimde doktorum işte ikinci ayın da gerekli olduğunu, daha doğrusu roaccutane kullanmaya başlamamın gerekli olduğunu ama ben istemediğimi söyleyince de bir ay daha o hapı kullandım. Sonrasında sivilcelerim azaldı ama asla tamamen geçmedi. Daha sonrasında ise <clears throat> sanırım üniversitenin birinci sınıfındaydım o zaman. Hazırlıktan sonraki yılım. Hazırlıkta ilk anlattığım süreç hazırlıktaydı. Şimdi birinci sınıftakini anlatıyorum. Birinci sınıfta da tekrar gittim doktora. Yine hap, işte losyonlar vesaire. Losyonun adını da unuttum ama bu herkesin kullandığı böyle yoğun alkol kokan böyle öyle bir losyondu. Onları verdi. Onları uyguluyordum işte cildime ama yine de bitmiyordu. Sürekli yenisi çıkıyor. Biri sönüyor, birisi yenisi çıkıyor falan. Ama bu sürede tabii ki ben cildimle oynamayı bırakamadığım için bu bir hastalık bence ve bağımlılık. El çünkü sürekli böyle, yani bir film izliyorum, sıkıldım mı elim böyle. Artık o yüzden kendimi durdurmaya başlıyorum. <laughs> Yani durdurmaya çalışıyorum. Film falan izlerken ellerimi şöyle bağlıyorum sürekli. Neyse, konumuza dönüyorum. İkinci denememde yine olmadı ama ben yine Roaccutane'a geçmek istemedim vesaire. Böyle devam etti o süreç. Sonra artık ümidimi kesmişken <laughs> tam bir arkadaşımın tavsiyesiyle gittim doktoruma Klinoper yazdırdım. İşte antibiyotikli bir krem aslında o da. Cildime uyguluyordum onu. 2 ay boyunca düzenli kullandım her gece yatmadan önce. Ve cildim söndü. İnanılmaz bir şekilde söndü bu karantinanın başlarında, Mart ayında bu dediğim. Söndü bütün sivilcelerim. Yaz tatilinde full neredeyse sivilcesizdim. Zaten alnımda da yani göründüğü gibi pek bir sivilce yok. Sadece yanaklarım benim sıkıntım, en büyük sıkıntım. Neyse, Klinoper aslında iyi geldi sandım. Sonra yaz bitti, tekrar yüzümde sivilceler çıkmaya başladı. İşte temizleyiciler deniyorum, olmuyor falan. Bu arada tabii temizleyicimi de değiştirdim. Önceden saçma sapan şeyler kullanıyordum. Sonra gittim Bioderma'nın o mavi büyük olan temizleyicisini aldım. Karma yağlı ciltler için olan, zaten biliyorsunuzdur.
Resmini de koyarım şuraya. Onu aldım. Sonrasında kullanıyorum falan. Tamam, cildimi iyi, hoş, güzel temizliyor ama yine olmuyor. Yine sivilcelerim bitmiyor. Yani 21 yaşına geldim artık, ergenlik mi kaldı? İnsanlar <laughs> dalga geçmeye başladı ve ben kendimle zaten dalga geçiyorum ve aynaya bakmak falan da istemiyordum. Yani bu öyle bir şey. Çünkü ne zaman stresli bir döneme girsem çıkıyor. Regl döneminde çıkıyor ve asla bitmiyor, yani sonu gelmiyor. Çünkü ben sürekli dediğim gibi oynuyordum vesaire. En sonunda uyuz tedavimi anlattığım videoda da bahsettim. Şuradan yukarıdan izleyebilirsiniz. Orada doktorum sivilcelerimi gördüğünde ilaç kullanman lazım biliyorsun değil mi dedi. Ben de evet biliyorum ama sürekli kaçıyordum. Bunu söyleyen 3. doktorsunuz dedim. Sonra artık kaçmasam bence iyi olur falan dedi. Tamam dedim ben de, artık başlayalım yani ne oluyorsa olsun. Sonra doktorum, bu arada doktorum Denizli'de Cerrahi Hastanesi'ndeki doktorum. Kan tahliline yolladı. Ondan sonra <laughs> kan tahliline yolladı. Sonra sonuçları bekliyordum vesaire. Sonuçlar geldi artık, tamam tedaviye başladım. Bir kağıt imzaladım, işte ilaca kendi isteğimle başladım vesaire, öyle bir kağıt. 20 miligramlık günde o dozla başladık. 2 tane 10-10 kullanıyordum yani. İşte sonra doktorumun verdiği ilk krem Hametan oldu. Şu eczanelerde satılıyor biliyorsunuzdur. Hametan'dan başka cildime hiçbir şey sürmedim bu ay içinde ve temizleyicimi de değiştirdim. Çünkü hassas ciltler için olanı aldım. Çünkü cildim kurumaya ve hassaslaşmaya başlayacağı için bunu biliyordum da önceden. O yüzden hemen değiştirdim zaten temizleyicimi. Selenes'i kullandım. Şuraya resmini koyarım. Kullanmaya başladım daha doğrusu bu birinci ayın içinde. Ve cildime önce temizliyordum, sonra Hametan sürüyordum. Buydu yani, sadece bunları kullanıyordum. Ayrıca lip balm çok önemli çünkü dudaklarınız da çok kuruyor ki şu an Hametan kullandığım halde bile cildimde soyulmalar, dökülmeler oluyor. Özellikle şu alın bölgemde ve burnumun kenarlarında falan sürekli kabuk atıyor, soyuluyor. Birinci ayda cildimde çok fazla sivilce çıkmaya başladı bu arada. Böyle iltihaplı iltihaplı. Sonra ama tabii ki oynamamaya çalışsam da elim sürekli gidiyordu. Hala gidiyor bu arada ama kendimi tutmaya çalışıyorum biraz da olsa. Sonrasında cildim biraz acımaya başladı. Yanaklarım falan şu an mesela acıyor artık. Aslında şu an yani birinci ayı doldurduk. Doktor kontrolüne tekrar gittim. Bu videoyu ondan sonra çekiyorum ki yani o bir ayın etkisini tamamen görmüş olabileyim diye. Neyse, Hametan'dan başka bir şey kullanmıyordum.
Sonra vücuduma kullanmak için de Bioderma'nın Atoderm kremini aldım. Çünkü yorumları falan okudum. Herkes iyi diye bahsetmiş ve artık cildimde de kurumalar olduğu için. Ama bu tabii uyuz tedavisiyle mi ilgiliydi bilmiyorum. Ben yine de aldım bulunsun diye. Birinci ayın sonunda doktora gittiğimde bundan bahsedeyim. Doktora gittim tekrar. İlk başta kan verdim tabii ki. Kan tahlilim çıktı. Sonra doktorumun yanına çıktım. Doktorum baktı yüzüme falan temizleyelim de biraz dedi. Sonra uzandım sedyeye böyle, tabii alet edevat artık nasıl anlatayım bilmiyorum ama bir tanesi şeye benziyordu. Bu siyah nokta çıkarmak aleti için bir çubuk, böyle ucunda halka olan, şöyle bastırınca sivilceleri siyah noktaları çıkaran çubuk. Onunla temizledi. Tabii cildimi ilk başta sildi falan. Ve deldi galiba bir şeyle de. <laughs> Bıçak gibi bir şeyle. Tam bilmiyorum. O yüzden yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Sonra iltihapları çıkarmaya başladı. En son şöyle alkolle sildi cildimi. Bayağı yoğun bir alkoldü. Orada bayılacaktım böyle. Ondan sonra hastaneden çıktığım anda fotoğraf çekildim bu arada. Şu an onu koyacağım <laughs> şuraya. Cildim kıpkırmızı oldu tabii. Yara olur diye çok korktum yani, kanar eder diye. Tabii doktor ne yaptığını bildiği için, bizim gibi <laughs> kanatana kadar sıkmadığı için demek ki hiç öyle yara falan olmadı yani. O günü de öyle atlattım. Fakat dozumu yükselttik. Doktor kilomu sordu. Söyledim. Burada söylemek istemiyorum. <laughs> İlgilenenler varsa DM'den yazsınlar, onlara söylerim. Bir 10'luk bir de 20'lik kullanmaya başladım artık. Yani günde 30 miligramlık doz alacağım. Ve umarım yeterli gelir. Fakat doktorum biraz moralimi bozdu. Dedi ki tedavim biraz uzun sürebilir. Neden böyle dediği hakkında bir fikrim yok. Tabii yani yüzümü gördükten sonra adam gerçekleri <laughs> konuştu. Çünkü ilk ay demek ki pek bir iyileşme göremedi. Ki doz arttırdık ve bu ay ikinci ayımda 30 miligramlık doz kullanacağım her gün. Bakalım sonuç nasıl olacak merak ediyorum açıkçası. Kaç ayda bitecek gerçekten merak ediyorum. Çünkü normalde tedaviler 4 ayla 6 ay arasında sürüyor yani genel olarak. Ama 6 ayı geçer mi dedim. Geçebilir dedi. Fakat kullandığım ilacı yani en uzun süre olarak 6 ay kullanılması öneriliyor. Bilmiyorum nasıl olur. Beraber yaşayıp göreceğiz. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu serüvene benimle <laughs> çıktığınız için çok teşekkür ediyorum.
Evet, artık video bu kadardı. Daha fazla konuşamam <laughs> galiba bu bir aylık süreç için. Merak ettiklerinizi aşağıda yorumlarda konuşabiliriz. Yorumlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Gördüğüm sürece <laughs> cevap vermeye çalışıyorum. Aynı zamanda Instagram'dan <laughs> ve ya da mail olarak artık nasıl canınız isterse yazabilirsiniz sorularınızı. Cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince ya da bildiğim kadarıyla diyeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Teşekkür ederim.